Ahmet Kaya hem beber hem en xoe hem jibenerina Cihane rishti kuzyana xojedest daji jirojepe darneke udu nafs trambejinku her dem nava geldə heri grintegu darkrin ji xojar jiberve hele mə hünərmən dekort Ahmet Kaya sitranenwi jianawi çawa çangemir u gele kendin jiber hevker hundı karın videoya mə tamaşa bakın bu hemmi aliyan Ahmet Kaya nas bakın احمد قیا جبر د جواریا به پریتی جسم سورے کوچی ملت یبو د بیسټو ہشت جوب مها صلہ ہزارو نسدو پنځی او هفتند و ګزارو کې پنځمین هتا دنه باوی د کارخانه ټکستایل یا سمربان کې د دخابتی دماق احمد قیا شي صلیبو باوی تمور کې جویرسن او په سندنا تمور دس په موزیک کېر دبستانا سرتای یې ملت یخوانه کنسره خویا یکن دی کې ګولان دی جيبو کارکیرم فابریکاینکو باوی وی د خایپته دده پشتي دبستانه دکانه قاصیتانده دس بخابات دکره باوی وی جيبو تنقاسی ساله هزار نهصد هفتاد و ديانده جکارکېتګو نه خو بر يارد دده کو لنفچه استانبولې کچا مصطفا پاهشه ده جي نه خو بر دوام بکې پشتي وی کوچبيري د جوار احمد قیا دو جديبستانه خو بردايه او دس بخاباته کولان شاګردو کار نه وړدکې احمد قیا د وی نابرې ده ګلکتنګاسیې کېښام دمو کو جوان روجان دغه وی ګوت اس نپوانرد په را جبرکو جبر نه از بووانره په پیوین جلوبرګ انوان جوړابو اخفته انوان جوړابو اس هو د دمکو مینا وان په پیوین میناکو اس چوم جام جلدرو ومن پانتورن مینا وان دا درو تاندنه من دیتکو پانتورن من ددان چیکرن جمر نه بو اول وان د هات لیلم نه ده هات له دبستانه م کې چیک هبو اوینا زاروک تیه هر کسه هي پروژه اس چوم منګوت کا ام پنچ د خاب وره په پیوین هون هر تم دروین و جمن رګوت ټیکادک او قصدره من چوم من جي اس جي تاتي كادكن من وي دمي واتي او ني زانه بو جبر وي من فكر كركو او پيوك چيره پشتي کو د بستانه ناوين و قدان احمد قيا د 16 سال يا خوده جبو چاپ كرن او بلاف كرنا برنامه ني قانوني د كه و گرتيگه دور او به حوال ان باشتر خباتن کوماله يكينه گيل د او د گه شوي دري کو د ستران ان خو ستران بيجي احمد قيا د انستيتيو پروردهي د جي جبو د مكو درسن كه مان د احمد قیا عالی تمبورې قط برورده نه دي تو لېخستنوي آماده کرن کي تایبت بو د چالاکي کي دي یک جې باشترین هنرمند د روحې صورت د دمه بويره کي دي احمد قیا ست ترانې روحې صورت د ویجه وو جبر کو لېخستنوي جوړه تایبته روحې سو بويره د غېده لې اویناوي ا موزیک کي قط ناقده درې احاده دي چې د دسپېکېده البوم ونخه بقراني لسر تمبورې درخه موزیک قیا د کټګوري ا موزیک کا پاپ موزیک کا پاپولر ا ترکي او کټګوري ان ارابېس کې Nə də hak becirandi. Jehabat enuire özgün hat qotdu. Hər tən nə də xostanasına musiqix və ki arabesk ka şor eşkər o musiqə protest be qotdu. Ahmet Qaya de stranenin qədə be gelanperi bahsa mijarın civak idi ki. Bistudu albüm çəkir udna bu anda stranik kurdi navi salə, xoğuy, və naviye karvan jehe. De sala 1978-də Çanakkale Geliboli-də xidmət alışkəri kir. Liver orkestr realləşkəri də musiqə ha bər davam kir. Qava jeşkəri və gəri ya wij yana xoy be mine kayara berhev kır u de demek kurt de ye çavan çiğdem jidayik bu. Lebele jiber tengasiya de juari emine kaya u Ahmet kaya jihev qetiyan. Ahmet kaya pişti ve ve qetandini gelek tengasiyen de kişan. Albuma yekem kuna bevi ağlama bebeğim de hezarun nehsi du hashti u çaran de pişti hevildanen direj derkist. Ahmet kaya ku albuma uyi de sala yekem de hat berhev kırın u piştire sansura uyi hat rakırın albuma uyi ve acılara tutunmak de sala hezarun 1985 de derxist. Naberiya Yeku albuma ve derxistiye Değişim Stüdyo'yu Sezer Bağcan, Ahmet Kaya Gülten Hayaloğlu Hevdit'in Uzevci. Ahmet Kaya Naberiya Gülten Kaya Helbestan Nevzat Çelik Şafak Türküsü Bestekir. Sitirka Ahmet Kaya Piştiku albuma Şafak Türküsü Aku Disala Hazaru Nehsidu Haşteyu Şeşan de ve Yusuf Hayaloğlu'yla ile ki Nezik Sazdı be. Helbesten Hayaloğlu Jukhara Bestekar Uweke albüm derx. Ahmet Kaya Hammul albüm enxue buxue bestekar. Dedemek Kurtte albüm axay Angelerji derdixe. Devena Verde kechavan Melis chavenxay le jane vedike. Albüm axay Yorgun Demokrat de sala 1987'de derxist. -də Gotenin سترanın vi albüme Pranis Yusuf Hayalogli. De sala 1988'de vi Halbestengel Kalbestan el nasri ber heftike o albüma benavi baş kaldırıyorum çapdike. De sala 1988-də və albom Aya Berhevi Koji Konserənü Pekte Resitaler 1 dərxs. Dehaman de Sale də de, alboma İyimser Gül dərxs. De 1990-da alboma Resitaler 2 və ki Berdevamiyə Resitaler 1 hat dərxsdi. De 1990-da alboma Uyarı Sevgi Duvarı Koji Çan Helvest Karan Pekte hat dərxsdi. Əhməd Qəya və Cihanə Konseranda da Qazan Jəhvalə Zaro ken həvjədar Buket Karan Parvədək və Taybeti və Latəkübay mera dikir. Uçu. Lüvür tekriyen başkent dostane sas kiriye. Albüm avya ku şarkılarım dağlara ve bandrola de milyonu hesit hezar rekor kışan hata ve şandın. Didemet kur de albüm jiber gotenen hin sitranan hat top kirin. U derketina konseran kadehe bu. Bu albümü konseran de müzik de gelek serkefti bu. Jiber sitramen ve qasi ku has hebu. Ev qasi na has kiriye ve hebu. Demek ku devleta tırka ve fikaredar dit pri konseru albümün kırın. De ve hatın betalkırın. kirin. Dive heyam ede muzika filma Tatar Ramazan u Tatar Ramazan sürgünde çekir. Dısala Hazar Unesi de sala, notu çağıran de Ahmet abinin vapuru le Kanal D'yi hata veşandı. Dısala Hazar Unesi de sala, notu nehan de Jihela Komeleya Rojnamevan el magazine önermen de halata besta muzika ya sali gırt. Daha hafta nafa ya merasimede ede vi gotku ez de fazım albüm ek bi kurdi çebikim. Püştre ev Jihela 5'en nijat perestin le salone hat linç kırın. veşevi, de Derhaki gelik medya da Nouchin'ı beğenmiş ve aspara gas hatın çeker. Jibo P.K.K. lister Ahmet Gıyao haldanı katı çeker. Lebeli Viytimi Timi, balkışan da nabratıyor ve aştiye çıkar. Değin medyayandı, hatta ragihandın konseri hatı verir. Jiboğu, o bisey salo nehme, Cezayir gran hatı verir. Le Jiber ko, der ve evlat ko, o neçü gırtıghe. Salın şunda, hemi Nouchin de derbaryo heyamede, ne beğenmiş bu, oynayın montaj derken. teu rany zhat perestenko how didan we de seven khalatande linchbekan jey leborine khwastam we khabata amade kari jebo album hoschakal gozdum pehtafta france le paris de speaker de haman deme de old chances de midara sala 2000ande jiber eri shekidel jianaho jestpa de hvde midara sala 2000ande zed tri si hazar evindaren we lugoristan pere la chaisse ya paris hat we şartin goravi de sala 2030ande jinu we hat chekerin Gorstan avida motifin berfine resmen enstrümanan, desenen leçike kastamoni reşahi İstanbul'e zıtranu bustan hat çekirin u grani avi se tonu nive. Ahmet Kayad got dema ku ez dijim min fem bikin. Ne ku ez bimri. Lebeli qadrevi pişre hat fem kirin. Pişti ku ömür gelek xalaten vi hatın dayin. Dü dinle sevgili ülkem ji aliye bist hünermen din navdar ku zıtranin wan jibo biranina Ahmet Kaya hat çekirin. Dema komale Rojnamevan'ın rojnamevan em magazin bu Sitranu Kliba Karwan bi zaman kurdi hat ve şandın albüm hoşça kalın gözüm biraz da sen Ala. kalsın benim dava. o gözlerim bin yaşında bişni mirinavi hat çekirin de çare ilona de hazaru de le el Ahmet Qaya hat ve kirin teneciye ku hatiye ve kirin de sala de de hande de belge film Ahmet Qaya'ku ku derhener Ümit Kıvanç hatiye amadekirin u ve şandın de sala 2012'de Kurdistan'de Jihela Komaleya rojnamevan magazine Halata Taybet'a Ahmet Kaya hat edeyin. Halata Yekem Sazbende Ahmet Kaya Ümit Yılmazre hat edeyin. De halata çandu hüneri komariye ku de sala ande hat edeyin duvari müzike de dına ve Ahmet Kaya hat edeyin. Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu inanıyorum. Ee, gerçekten böyle olduğunu inanıyorum. Ve e... Yargıtay kararını bekleyeceğim ve bunu değiştireceklerini ve beni bu anlamda ablayacakların düşünüyorum. Peki size bir şey sormak istiyorum. Biraz evvel söylediğiniz gibi Berlin'deki konserinizde kesinlikle böyle bir harita'nın veya da resmin söz konusu olmadığını söylüyorsunuz. Bunu evet doğruluyor musunuz? Kesinlikle öyle bir resim de haritada yoktu. Yani. Çünkü o derneği konseri düzenleyen insanlar aynı yazıyı mahkemeye de gönderdiler. E, Gazetede de gönderdiler ki kaldı ki Hürriyet Gazetesi'nden en son bu yazı istendiğinde Hürriyet Gazetesi kendilerine böyle bir belgenin olmadığını açıkladı mahkemeye. O zaman sizin beratınız söz konusu. E, ben o davadan ceza aldım. Yani, üç, yani 9 ay o davadan almıştım. Peki Ahmet Kaya, çok iyi özlediniz mi? Çok özledim. Çok özledim. Mesela? Sonra şartlarım. Tabii özledim.